Size bu çalışmamızın içerdiği inzivayı ve de satsangı izah etmek istiyorum. Arkadaşlar, bizim inziva dediğimiz çalışma uzun yıllardır Batı dünyasının bildiği ve İngilizcesi retreat olan, işte Doğu'ya, özellikle Hindistan'a e, kalkıp ne bileyim işte Amerika'dan, Avrupa'dan ta Hindistan'a gidip orada bir hafta on gün kalıp bu inzivaya katılıp geri dönmek gibi böyle bir hem zaman hem masraf falan. Sonra Batı'da kendi ülkelerinde bu inzivayı yerleri oluşturmaya ve e, her sene bu çalışmalara katılan insanlar e, inzivayı tanımaya, benimsemeye başladılar. Bizim ülkemizde e, çok az tanınan bir çalışma bu. Nedir inziva? Önce biraz inzivanın üzerinde duralım. Arkadaşlar, günlük yaşamında insanın bozulan dengesini kazanabilmesi. Bakın, ben şu yazdığımız rastgele insandan, sıradan insandan bahsetmiyorum. Bilgelik farkındalığına çıkmış, spiritüel arayışa geçmiş kişilerden bahsediyorum. Şimdi siz bile burada bir bilgelik çalışması yaptık. Burada da bir satsang çalışması yapıyoruz, yapıyoruz. Buradan gider gitmez hemen çok farklı, çok farklı olabilirsiniz ama bunu zaman zaman yitirebilirsiniz. Çünkü bu şehir yaşamı, iş yaşamı, günlük kaygılar sizi hop tekrar dışın, düşüncenin, duyguların içine sokuverir. Ve burada farkına vardığınız o varlığınızı, içe odaklı halinizi hemen yitirtebilir, yitirtecek daha.
Acemi bilgeler sınıfından <laughs> yavaş yavaş ustalığa doğru yol alıyoruz. Ben bu, bu insandan bahsediyorum. Yani günlük yaşama geçtiği zaman o insanın bozulan dengesini, kaybedilen merkezi, merkez neydi? O gönülde hissettiğin varlığını, oraya merkez diyorduk. Bunu tekrar kazanabilmek e, için bir ortam sağlar inziva. Ve yılda bir kere veya birkaç kere e, kısa sürelerle yapılır bu. Nedir yapılan? İnziva günleri boyunca toplumsal rollerimizden ve bu rollerin doğurduğu doğamıza uymayan yükümlülüklerden uzaklaşmak bizi günlük rutinlerin, hatta zamanın ötesine taşır. Buna bir tür yoğun psikoterapi gözüyle bakılabilir. Fakat bu çalışma yani ağır ruhsal bozukluklardan çok ortalama insanların kaygı ve mutsuzluklarına yöneliktir. Rahatı yerinde olup yine de bir şeylerin eksik olduğunu, artık büyüyemediklerini, yaşamın durduğunu hissedenler içindir. İnziva çalışmaları varlığımızın doğasına yönelik bir çalışmadır. Nedir o varlığımızın doğası? İşte tekrar kaptırıp zihinde yaşayan insanı varlığı olan o soyut huzura, anandaya, bilinç, çit ve anandaya geri taşımak. Yeniden varlığının huzur olan doğasına, merkezine ayar çekmek. Bu bir ayar çekme çalışması.